Dünyanın geçici meşguliyetleri bize bazı gerçekleri unutturuyor ve alışıyoruz. Neye alışıyoruz? Zulme alışıyoruz. Çocukların hünharca katledilmesine alışıyoruz. Artık izlerken çocuk cesetlerini, başsız çocuk cesetlerini izlerken çok fazla etkilenmemeye başladık neredeyse. Bu çok kötü bir durumdur muhteremler. Eğer biz bu konudaki hassasiyetimizi kaybediyorsak, yani her şey normal gelmeye başlıyorsa, ne yapalım artık dünyanın akışı demek ki böyle demeye başlıyorsak, bilin ki genel bir azap bizi bekliyor. Hocam nereden söylüyorsun? Felaket dellallığı mı yapıyorsun demeyin bana. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin net bir hadisi şerifi var. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Buyuruyor ki: İnnen nâse izâ ra'av ezzâlime. İnsanlar bir zalimi görürler. Felem ye'huzu alâ yedeyhi. O zulme engel olmazlarsa. Kimden bahsediyor? Müslümanlardan mı? Söyleyin. Hayır, insanlar, insanlar. İnsan vasfı taşıyan Müslim veya gayrimüslim fark etmez. İnsanlar bir zalimi görürler ve o zalimin zulmüne engel olmazlarsa evşeke, evşeke demek çok yakındır demek. En yeummehumullahu bi'ikabin minhu, Allah'ın genel bir azap göndermesi yakındır, onu bekleyin Efendimiz buyuruyor. Bugün maalesef ki bütün dünya başta İslam alemi olmak üzere seyrediyor, seyrediyor.